Gün biterken kuşağında gelişmelerle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Soğuk bir kış ayının ardından baharla birlikte güneş iyiden iyiye kendini göstermeye başladı. Güneşli havayı fırsat bilenler de kendilerini dışarıya atıyor ama ne var ki güneş içimizi ısıtırken sağlığımızdan da olmayalım. Öyle ki güneş ışınlarına fazla maruz kalmak ileri boyutlarda cilt kanserine bile neden olabiliyor.
Havalar güzel gidiyor.
Yazdan bir gün gibi.
Nasıl, hava güzel mi?
Güzel mi?
Güneş artık iyiden iyiye gülümseten yüzünü gösterdi. Ancak güneşin tadını çıkarırken gerekli tedbirleri elden bırakmamak gerekiyor. Yoksa güneş ışınlarına fazla maruz kalmak cilt yanıklarına, güneş lekelerine ve hatta cilt kanserine yol açabiliyor. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları ve Tıbbi Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Uğur Coşkun, güneş ışınlarının vücuda etkileri hakkında uyarıda bulundu.
İşte ciltte kızarma, ağrı, yanma gibi bulgular ortaya çıkabiliyor. Ayrıca e, tansiyon düşüklüğü, vücutta sıvı kaybına bağlı, baş dönmesi, halsizlik, yorgunluk gibi bulgularla ortaya çıkabiliyor.
Ancak alınabilecek küçük önlemlerle güneş ışınlarının neden olacağı etkiyi azaltmak mümkün.
Ee, özellikle belli saatlerde ultraviyole ışına maruziyetin yüksek olduğu saatlerde güneş ışığından uzak durmak gerekiyor. Yani saat on bir ile e, dört arası, yani on altı arası dediğimiz sürelerde, özellikle de on bir ile bir arası süreç güneş ışınlarının vücuda en tehlikeli olduğu süreç. Ee, ama bazı ülkelerde bununla ilgili daha da ileri gidiliyor. Ultraviyole ışının çok yüksek olduğu saatler ölçülüp okullarda, mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde anonslar yapılarak belli saatlerde ultraviyole ışın şu anda çok fazla, dışarı çıkılmasın, önlem alınsın gibi uyarılar yapılıyor. Yani bu derece önemli bir noktada ultraviyole ışınlarla mücadele. Bizim ülkemizde de bununla ilgili mücadele devam ediyor.
Peki vatandaşlarımız güneşe karşı ne tür önlemler alıyor?
Rahatsız hissettiğinizde kalkıp gidiyorsunuz ya da biraz gölge kısımlardan ee, korunmaya çalışıyorsunuz.
Çok yüksek faktörlü kremler kullanıyoruz. Özellikle açık ciltli olunca.
Öğlen vakitlerinde on iki üç arası falan güneş ışınlarına maruz kalmamak için pek dışarı çıkmamaya çalışıyorum.
C vitamini, sıvı içecekler, onları tüketiyorum.
Su, su da tüketiyorsunuz.
Tabii su. Bol bol su. O şekil idare ediyoruz.
Teşekkürler. Bu yöntemler işe yarayabilir ama yine de cilt kanserine karşı dikkatli olmak lazım. Özellikle benlerin kötü huylu bir dönüşüme açık olma potansiyelinden dolayı güneşten korunmak gerekiyor.
Benin büyümeye başlaması, şekillerinin düzensizleşmesi, e, renk farklılıkları olması, bir tarafının farklı bir tarafının farklı olması, bunlarda daha önceden olmayan kanama olması, üzerinde tüylenme olması gibi bulgular bunun cilt kanserine dönüşebileceğini veya bir cilt kanseri olabileceğini düşündüren bulgular. Özellikle açık tenliler, işte kızıllar, e, kirli olanlar, hani bunlar da biraz daha bunlar farklı, hem güneş yanıkları hem de bu cilt kanseriyle ilişkili olan e, problemler daha fazla görülüyor.
Elazığ Emniyeti kaçak